Yaklaşın arkadaşlar, yaklaşın.
Albay Suat Sayın Valim hoş geldiniz.
Vali yardımcısı Hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldiniz.
Vali Yardımcısı Sayın Vali Yardımcısı
Vali yardımcısı hoş geldiniz.
Uşak Belediye
Hoş geldiniz. Cumhuriyet Bugün hoş geldiniz Sayın Valim.
Genel Müdürümüz Başkanımız Teşekkür ederim.
Allah'ın
Sivas'ta
Ekran
Hoş geldiniz.
Yok.
Bunlar basın önden
on üç Şubat iki bin on dört Bakanlar Kurulu kararıyla atanmış olduğum Uşak Valiliği görevime bugün başlıyorum. Kadim bir şehir olan Uşak'a ve Uşaklı hemşehrilerime hizmet edecek olmanın sevincini ve heyecanını yaşıyorum. Huzur şehri, ilklerin şehri, aşıklar diyarı gibi birçok güzel ünvanı hak eden bu şehre hizmet etmek, şehrimizi ekonomik, sosyal ve kültürel açıdan daha da kalkındırabilmek için mesai mefhumu gözetmeksizin hep birlikte çalışacağız. Kimsesizlerin kimi olmayı düstur edinerek fakirin fukaranın, garibin gurabanın yanında olma ve sorunlarını çözme noktasında kararlıyız.
Şehrimizin sorunlarına çözüm ararken ya da yeni proje ve fikirleri tespit ederken ortak aklı kullanmaya özen göstererek sinerji yaratmayı hedeflemekteyim. Devam eden projeleri takip ederek bitirmeyi ve yeni projeler başlatmayı arzu etmekteyim. İlimizde görev yapan valilerimize değerli hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Kendilerine sağlıklı ve huzurlu bir yaşam diliyorum. Şahsımı bu göreve layık gören başta hükümetimize ve devletimize şükranlarımı sunuyorum. Bize güvenenleri mahcup etmemek için var gücümüzle çalışacağım. Kamu hizmetlerinde vatandaş memnuniyetini sağlamak birinci önceliğimizdir. Kamu hizmetlerini etkin, verimli ve süratli bir şekilde sunarken hukuka bağlı kalacağım. Kısacası milleti yaşat ki devlet yaşasın düşüncesini ilham alarak hareket edeceğim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah mahcup etmesin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.